Acaba sana dedim.
Saat on iki olmadan yemek yok Muharrem abi. Sercan ablanın talimatı.
Hoş geldin.
Arayıp söylemen lazım.
Muammer abi. Bu şu anda yemek veremeyeceğiz.
Heh.
Hiç hazırlanma. Bugünkü menümüzde yeşil mercimek çorbamız var.
Tamam, sonra konuşuruz anne. Hadi öyle.
Tavuk şişimiz var.
Esmer yok mu esmer?
Vallahi Muharrem abi yemek vermek isterim de kesin talimat, kusura bakma.
Evet. Bulgur pilavımız var.
Hiç kimseye o arayıp da onay vermeden veremem.
Yeşillik, havuç ve kırmızı turp, kıvırcık salatamız var.
Ben de bire kadar burada otururum.
Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özledik sizi.
Ben de özledim. Dün başka yerde çalıştım.
Ondan sonra hiçbir yere de gitmem.
Muharrem Bey'i duyuyorsunuz. Otururum gitmem diyor.
Muharrem Bey hiç boşuna oraları karıştırma. Hırsız var.
<laughs>
Ve
Yasemin Hanım geldi, biz bugün döktürdük.
bugün döktürdük evet ama yorulduk da çok zor yetiştirdik.
Evet.
Fırında da pişiyor daha.
Şiş yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Fiş, şişimiz böyle fırında pişirdiğimiz için biraz geç pişiyor.
Muharrem abi görüyor musun? Size özel şiş yaptım.
Ve artan artan
Sabahtan beri üç saattir elimden düşmedi o iş.
şişimizi de böyle tepsiye dizdik, yetiştiremedik. Çok zaman alıyor şiş yapmak için de. Yiyen herkese afiyet olsun.
O evet yetişmedi.
Buyursun gelsinler. Hadi hoşça kal Mine Hanım.
Görüşürüz Yasemin Hanımcığım.
Yarınki menülerle <laughs> buluşmak umuduyla İnşallah.
Yarın pırasa var. Pırasaya da bekleriz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Muharrem